Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Biraz lojistik sektörünü konuşacağız. Bugün Horoz Lojistik Yönetim Kurulu ve İcra Kurulu Başkanı Taner Horoz stüdyomuzda. Hoş geldiniz yayına.
Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Şimdi özellikle tabii e, lojistik sektörde bir dönüşüm içerisinde. Birazdan onları da soracağım ama yeni yatırımlar var. Özellikle burada hizmet çeşitlendirmesine gittiniz son dönemlerde. E-ihracat tarafı yine ilginç, orayı da konuşacağız. Ama iki bin yirmi üçü bir merak ediyoruz. Yani nasıl geçti hem sektör adına, sizin adınıza iki bin yirmi dörtte daha mı iyimser, daha mı kötümser olacak lojistik sektörü?
Ee, sektör olarak iki bin yirmi üç genel anlamıyla iyi geçti denilebilir. Ee, bunun da temel sebebi şu, bu yaşadığımız pandemi, tedarik zinciri krizleri, globalleşme etkisinin artmasıyla birlikte e, firmaların lojistik alanında outsource yapma eğilimleri yükseldi. Ee, bir takım e, diyelim ki ihracatımız artmasa bile veya büyümemiz çok yüksek olmasa bile e, şirketler artık e, kaliteli üçüncü parti servis sağlayıcılarını e, daha yoğun bir şekilde kullanıyorlar. Süreçlerini daha emniyet altına almak için e, e, yeni politikalar, stratejiler geliştiriyorlar. Biz, bizim gibi yani daha e, primer şirketler de bu konuda önemli olarak destekleyici olabiliyoruz. E, ama çok daha spesifik alt bölümlere bakarsak e, özellikle e, global piyasaların düşük seyretmesi, dünya ekonomisindeki büyümenin çok yavaşlaması e, uluslararası e, taşımalarda etkisini gösterdi. Özellikle yılın ikinci yarısından itibaren e, ciddi bir bu alanda durgunluk var.
Hı hı. Avrupa özelinde de değil mi? Çok net bir şekilde hissediliyor.
Evet, Avrupa özelinde de ciddi bir durgunluk var.
Evet, burada tabii iki bin yirmi dörtte o kadar hani büyümelerin yine böyle çok şahlandığı değil de daha yine belki baskılandığı bir yıl olacak. Bizim anla, bizim için de aslında beklentiler o şekilde. Ee, özellikle I M F'in de yine e, tahminlerine baktığımız zaman e, orada hep aşağı yönlü revizyonları da gördük. Lojistik sektörü adına mesela nasıl bir e, beklenti var? Biraz onu da konuşmak isterim.
Ee, iki bin yirmi dörtte e, biraz ekonomide ciddi bir soğuma var. E, pek çok firma e, pandemi döneminde iyi işler yapmakla birlikte, bu artan navlunlarla gelirlerini artırmakla birlikte lojistik servis sağlayıcıları önemli yatırımlar yaptılar. E, yurt dışı oyuncuların da Türkiye'ye girişi e, hızlandı. E, bununla birlikte seçenek e, çok arttı veya kapasite çok arttı. E, maalesef ülkemizde Böyle bir devlet tarafından yapılan bir kapasite kontrolü yok. Hani nasıl ifade edeyim? İstanbul'da hep konuşuyoruz. Taksi plak, taksiler yetersiz, plaka artıralım deniliyor. O konuda devletin bir politikası var. E, halbuki bunun çok daha büyük, bütün Türkiye'nin dış ticaretini ilgilendiren e, ve çok daha geniş e, sayıda e, insan istihdamı yaratan e, bir taşımacılık alanında, yani tır kamyon sayısı Türkiye için yeterli mi, yeterli değil mi? Bunun için e, bir kapasite oluşturmamıza gerek var mı diye böyle bir politika yok. Böyle bir şey olsa çok iyi olur diye düşünüyoruz. Avrupa'nın diğer Avrupa ülkelerinde böyle bir politika bütün devletler izliyorlar. Yani Almanya'da ben şimdi geldim bir şirket açıyorum, yirmi tane tır alıyorum derseniz, yok buna ihtiyacımız yok. Var olan birisinden o hakkını devralın derler. Bizde bu olmuyor. Yani taksi plakası gibi bir şey gerekiyor.
Onun gibi regülasyonlar, evet.
Bununla birlikte fiyatlar çok düştü. Kâr marjları çok çok.
Yani geçen seneye göre mi?
Evet, geçen sene de ikinci yarısında da çok düştü ama bu sene daha da düşmesini bekliyoruz.
Yurt içi mi yurt dışı diye mi düşünelim?
Çünkü talep her ikisinde her ikisinde de yani şu var tabii, petrol fiyatlarından bağımsız olarak söylüyorum.
İkisi de.
Çünkü petrol fiyatları her zaman için bizim sektörde bir eskalasyon formülüne dayanıyor.
Hı hı.
Yani petrol fiyatları dışındaki baz fiyatlar gibi e, ifade edeyim. Burada arz talep dengesinden arzda ciddi bir artış oldu o yaşanan darboğazlardan sonra. E, şimdi de talepteki geri çekilmeyle birlikte e, biraz daha yine alıcı e, piyasası durumuna düştü nakliye sektörü, lojistik sektörü.
Hı hı. Pazarlık unsuru devreye giriyor demek ki.
Evet, evet. <laughs> Yeniden e, kıran kıran.
<laughs> Peki.
Çünkü gerçekten de ihracatçımız da çok sıkıntıda, özellikle yani tabii ki bizim sektörümüz de etkiliyor.
Evet. Seçenek çok diyorsunuz.
Düşen e, e, kurlar da e, sektörümüzü etkiliyor. İhracatçımızı da çok etkiliyor. E, gerçekten de Türk lirası aşırı e, ısınmış durumda gibi görüyoruz. Pek çok ihracatçı müşterimiz önümüzdeki sene planlarında e, ihracatta daha da daha da sıkıntı yaşayacaklarını e, planlayarak e, bütçe düşürmüş durumdalar.
Yavaşlamalar. Evet, orada direkt olarak siz onu tabii yakından takip ediyorsunuz o anlamda, hani siparişler anlamında.
Evet.
Ne kadarlık bir düşüş var sizce orada? Rakamsal bir şey söylemek bilmiyorum mümkün mü? Yani şirketten şirkete de değişiyordur elbette sektör anlamında.
Rakamsal bir şey tabii, evet, sektöre göre de değişiyor, şeye de göre değişiyor ama özellikle tabii e, e, iş gücünü fazla e, kullanan şeylerde e, işte asgari ücretimiz veya genel ücret seviyemiz döviz bazında oldukça yükseldi.
Hı hı.
Dolayısıyla iş gücünü yoğun kullanan sektörlerde bu problem daha da etkin durumda.
Peki önümüzdeki dönemde yeni hizmetler dedik mesela, karayolu dışında ne gibi faaliyetler var?
Evet.
Çünkü e-ihracat tarafında da özellikle ivmenin arttığını biz takip ediyoruz. Bir takım işte şirketler mesela burada özellikle gümrük müşavirleri de geldiği zaman anlatıyor. E-ihracattaki işte kolaylıklar vesaire derken size yansıyor mu?
Bize yansıyor. Biz bu konuda özellikle şirket olarak da öncü bir konum da sergilemek amacındayız. Şu yönüyle biz zaten belki sektörde birinci olarak büyük eşyaların e-ihracatı konusunda lojistik hizmet vermeye iki yıldır devam ediyoruz. Bu konuda da ilk firma olduğumuzu düşünüyoruz. Bunun dışında yani burada büyük eşya derken işte diyelim ki mobilya, otoyan sanayi, işte otolastikleri vesaire gibi konularda. Çünkü bunların hacim olarak uçakla taşınabilmesi pek mümkün değil. Fiyatları kurtarmaz, maliyetleri kurtarmaz.
Karayolu daha cazip geliyor orada herhalde.
Evet, karayolu daha cazip geliyor ama bu, bu işi de kapıdan kapıya tüketiciye nihai olarak ulaştırıldığı için de gümrükler var, bir sürü regülasyonlar var. Çok kolay bir hizmet değil. Yani e, diyelim ki işte e, Kayseri'deki bir mobilya üreticisinden bir tane koltuğu alıp da Manchester'da kişinin e, kapısına e, çalmak çok kolay bir hizmet değil.
Kapısına kadar. Bu da çok hakikaten <laughs> ilginç yani.
Evet, yani burada e, böyle bir hizmet e, başlattık. İşte bunun gerekiyorsa Türkiye'de depolanarak yurt dışına ulaştırılması, gerekiyorsa bir kısım emniyet stoğunun e, Avrupa'da konuşlandırarak bu e, sipariş besleme deposu, işte İngilizce'de sektörde fulfillment deposu olarak geçiyor.
Hı hı.
E, Bunları da oluşturduk. Yani ikisini hibrit olarak hangisi daha avantajlıysa kullanacak şekilde yürütüyoruz. Bunu iki yıldır devam etmemize rağmen e, ihracatımız hala zayıf gittiği için biz esasında biraz mesleki e, konumumuzun da ötesine geçip e, tabiri caizse biraz kendi pazarımızı da oluşturmaya veya e-ihracatçıya lojistik dışı mevzularda da faydalı olmak e, yönünde atılımlar e, yapıyoruz. E, bu konuda e, firmalarımızı yabancı pazar yerleriyle bizim üzerimizden entegre olacak bir kolaylaştırma sağladık. İşte onların ürünlerini e, pek çok pazar yerine aynı anda otomatik olarak upload edebildikleri bir imkan sağladık. E, Şimdi Bunların dışında da şimdi çok daha farklı, bunları da yaptık ama yine de e, takdir edersiniz pazar yerlerinde işte diyelim şu bardak e, satılacaksa bunun e, binlerce satışçısı oluyor, binlerce türü oluyor. E, çok büyük reklam bütçeleri olmadan da bu pazar yerlerinde talep oluşturmak da hiç kolay olmuyor. Şu az önce söylediğim lojistiği ve entegrasyon ve işte I T sistemlerini oluşturmamıza rağmen satışlar, e-ihracat satışları hala çok düşük gidiyor. Dolayısıyla bunu nasıl iyileştiririz diye yeni bir ürün ortaya çıkarttık. Bununla da sizin ürününüz her neyse dünyada istediğiniz pazar yerinde ve istediğiniz ülkede bu ürünün hangi modeli, hangi fiyat aralığında e, satıyor, hangi dönemde satıyor gibi e, direkt nokta atışı size buraya şu ürünü koyduğunuz takdirde, şu range'de bir ürünü bu pazar yerine koyduğunuz takdirde bu ülkede iyi satış yaparsınız bilgisini getiriyoruz ki bu çok e, bence e, sektörde önemli bir açılım sağlayacak. E, çok
Normalde bu bilgilere ulaşmaları şirketlerin de yani bayağı bir meşakkatli aslında işler, değil mi?
e, meşakkatin ötesinde imkansız. Yani bunu şu anda sunan bir hizmet yok.
İmkansız.
İlk e, olacağımızı düşünüyoruz. Dünyada çok önemli bir, o konuda bir launching basın açıklaması yapacağız e, çok yakın zamanda.
Hı hı.
Ama çok önemli bir network e, işbirliğiyle e, global bir ürünü Türkiye'ye getirdik. E, Bunun da e, çok büyük desteği olacak. Bunun dışında bu üç yüz altmış derece e-ihracatı tamamlamak felsefemiz çerçevesinde e, pek çok pazar yerinde kendi internet sitemizi de açtık.
Hı hı.
Yani bu e, süreçlere kendisi dahil olmayan e, daha KOBİ'lerimizi direkt olarak bizim bize Türkiye'de satışınızı yapın, tüm sürecinizi biz yönetelim. E, satışınızı da kendi sitelerimiz üzerinden şu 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 pazar yerlerinde sağlayalım. Size de e, hizmet şey ürününüzün bedelini ödeyelim şeklinde.
Biraz aslında e-ticaret tarafına girmişsiniz gibi mi okumak lazım bunu?
Yani biz e-ticaret tarafında işte e, esasında KOBİ'lerimizin üç yüz altmış derece e, tüm e-ihracatla ilgili hizmetlerini görür hale geldik.
Hı hı.
Ee, yoksa e, alıp satıp, yani bizim şimdi her sektörde öyle bir şey felsefemiz yok.
Bu tarz bir hizmet de tam olarak yok tabii şu anda.
Biz bir lojistikçi olarak hizmet verdiğimiz firmalarla bir rekabet içine e, girelim arzu etmeyiz.
Hı.
Yani onlar mobilya satıyor, biz onlara hizmet veriyoruz. Biz de mobilya satalım e, gözüyle bakmak, kendi müşterimizle rekabet etmek, o bilgiye sahip olarak e, bir eşitsiz rekabet oluşturmak e, çok etik değil.
Tabii.
Öyle bir felsefemiz yok ama tüm hizmetleri onlar adına yapacağımız işlerin, yani siz sadece malı üretin, geri kalan her şeyi yapın, hatta şu malı üretini de bizim ifade edeceğimiz, tavsiye edeceğimiz bir sürece girdik.
Hı hı. Son depo yatırımları vardı. Onlar tamamlandı zannediyorum.
Evet. Evet, tamamlandı. Ee, işte şimdi yıl başında teslim aldığımız bir on üç bin metrekarelik ikinci e-ihracat depomuz var. Bu da yine son derece otomasyonla çalışan, oldukça da büyük bir yatırım meblağıyla ortaya çıkarttığımız Türkiye'nin ilk yaptığımız otomasyonlu depomuzu Türkiye'nin en modern e-ticaret deposu olarak lanse etmiştik. Bu onun da bir iki kuşak daha yeni teknolojileriyle donatılmış olarak devreye girdi. Ve Çerkezköy'de elli bin metrekarelik yeni bir depomuzu kısmen devreye aldık. Kısmen önümüzdeki bir iki ay içerisinde devreye alacağız. Bu yönde de şeylerimiz devam ediyor. Ama Türkiye'nin dışında özellikle Avrupa'da e, gerek depolama gerek dağıtım hizmetleri vermek üzere çalışmalarımıza başladık. İngiltere ve Almanya'da depolarımızı açtık, faaliyete geçirdik. E, müşterilerimize de hizmet vermeye başladık. E, bu sene içerisinde inşallah bu iki ülkenin yanına e, üç dört ülke daha ilave etmeyi hedefliyoruz.
Şimdi bunları böyle çok güzel anlatıyorsunuz ama aklıma hemen böyle finansman nereden sağlanacak diye geldi. Dolayısıyla biraz finansman koşullarına değinelim isterseniz. Geçtiğimiz sene çok canlıydı. Mesela halka arzlar da çok kullanıldı şirketler tarafından. Önümüzdeki dönemde var mı böyle bir plan ya da finansman maliyetleriyle ilgili mesela nasıl yönetiyorsunuz süreçleri?
E, halka arzla ilgili esasında halka arz Türkiye'de büyümek isteyen şirketlerin e, sermayesini güçlendirerek finansmana erişebildikleri çok önemli bir model. Çünkü e, hepimizin malumu Türkiye esasında e, yabancı rakipleriyle e, mukayese edildiği zaman şirketlerin sermaye birikimleri çok daha düşük.
Hı hı.
Sonuçta yüz yıllık bir ülkeyiz, böyle <laughs> görmek lazım.
Tabii.
Bu, bu sermayemiz bizim binlerce yıldır işte e, gelişip de bir yerlere gelmemiş. Avrupalı, Amerikalı şeylerimiz gibi, rakiplerimiz gibi. Onun için bu her zaman halka arzlar her zaman için gündemde olacak bir e, konudur. Biz de piyasa gidişatına göre e, bunu değerlendiririz, öyle diyebilirim. Yani çok somut olarak e,
Finansman maliyetleri zaten çok yüksek bu arada, değil mi?
finansman maliyetleri çok yüksek.
Seneye de evet.
Burası oldukça zorluyor ama en azından geçen senekinden şöyle bir fark var. İşte geçen sene e, Merkez Bankası'nın getirdiği bir takım regülasyonlardan dolayı, yani bu karşılık e, ayırmalarla ilgili çok yüksek e, e, şey oranlar vardı.
Hiç yoktu. Tabii.
Hiç yoktu. Yani parası, fiyatı ne olursa olsun, faizi ne olursa olsun yoktu.
Tabii. Peki.
E, bu konuda bir açılma oldu. E, işte evet, faiz ya faizler yüksek ama e, bu anlamda enflasyon da yüksek.
Maliyete katlanabilen alıyor.
Esasında hala faizler enflasyonun üzerinde çok pahalı değil.
Yani onun için e, yani yatırım yapılabilir, kaynak e, oluşturulduğu takdirde finansman bence şu anda yatırım yapılabilir düzeyde.
Enflasyona göre bakınca yine de çok teşekkür ediyorum geldiğiniz için.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Kolaylıklar diliyorum. İyi bir yıl olsun diyelim.